Lay! Ne diyorsun? Nerelisin sen? Pardon, yabancılar bu herhalde. Oğlum niye ekinin içine iniyorsun la? Ha? Ekinin için niye iniyorsun?
Oh, sorry.
Sorry sorry diyorsun da niye iniyorsun buraya?
Oh, acil.
Acil iniş yaptın.
Baktım, evet indim.
Nereden geliyorsun sen?
Nereden geliyordum? Çameli'den.
Çameli. Oğlum daha geçen sene geldiniz biriniz. Sen nereden buldun geldin yine buraya? Bu ne lan?
Evet, evet.
Tesis mi? Bununla mı konuşuyorsun?
Anlamadım.
Memleket neresi senin?
Memleket?
Ülke, ülke.
Kanada?
Kanada.
Evet.
Oğlum buralar iniyorsunuz bu oyuna. Oğlum zaten yağmur yok, eser yok. Bir de gelin ekinin içine iniyorsun ya.
Here, I don't think he means any harm or anything, but he's
Çağır akrabalan çağır, dövele vallahi burada bak.
set up.
Akrabalan çağır, ensinler buraya.
Okay, cool, thanks.
Allah Allah. Oğlum geliyorsun ekinin Bu tarla benim. Şş, bu ekin benim.
Ah, kusura bakmayın.
Kusur bakma, ne kusur bakma, çiğnedin.
Çok pardon. Arkadaşlarım.
Onlar mı?
Evet.
Senin arkadaşlar mı onlar?
Evet.
Aa. Buldu la. Vallahi akrabaları geldi yemin olsun. Koşuyorlar bunlar, dövmeyecek la. Beni bir şey etmezler değil mi la? Lay.
Yeah.
Beni bir şey ederler mi?
Anlamadım.
Bana bir şey yaparlar mı? Bana bir şey yaparlar mı? Gel la gel.
He says come.
Adam bu.
You can come.
Koş koş. Gel.
He says you can come. Come on. He's recording you.
Sadık abi. Senin akrabalar geldi bak. Fotoğraf çekinelim tamam mı? Gelmen. Lay. Kamış.
We don't understand.
Eyvallah bunlar çekiyor. Sen Türk müsün la? Ben nereden geliyorsunuz siz? Çameli. Ulan 3 sene önce bir daha indi buraya. Aynı yere. Bir yere gitmen la, fotoğraf çekinelim. Lay.
Onlar Türkçe bilmez abi.
Şş, benim hesabı 2000 euro atacaksınız tarla içine dediniz. La. Paraşütçü. 2000 euro, 2000 euro atacaksın bana. 2000 euro. Para gibi sizde.
I don't understand.
Hayır mı hayır yok.
I don't understand.
Oğlum ekin içine dedin. 2000 euro atın la.
Gel numara. I don't understand.
Hesap numarası veren mi? Şş.
I
2000 euro borcun var.
don't understand.
O zaman Alman çikolatası ver.
I don't speak Turkish.
Çikolata ver ha.
I don't understand. Türkçe yok.
Türkçe yok. O tabi hayatı akrabalan gelmeden önce böyle değildin değil mi? Akrabalan geldi. Ulan siz yok mu siz? Gidiyorlar galiba. Akrabalar hemen damladı vallahi.